Selamlar herkese. Bugün blockchain dünyasının belki de en büyük derdine, yani o korkutucu karmaşıklığına meydan okuyan bir projeyi masaya yatırıyoruz. NEAR Protocol. Hadi başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Bu kadar çığır açan bir teknoloji neden hala çoğumuza bu kadar uzak ve zor geliyor? Hani o bir türlü bitmeyen, anlamsız karakter dizileri olan cüzdan adresleri, hangi ağı seçeceğim derdi, bir anda fırlayan işlem ücretleri. Sanırım hepimiz bu yollardan az ya da çok geçtik.
İşte olay tam olarak bu. Birine e-posta gönderirken ne kadar rahatsak, kripto gönderirken bir o kadar diken üstündeyiz, değil mi? Bir yanda ali et falanca nokta com gibi basit insani bir adres var, diğer yanda ise tek bir harfi yanlış yazmaktan ölesiye korktuğumuz o karmaşık şifre gibi diziler.
Peki bu karmaşıklık nereden geliyor? Aslında işin temelinde sektördekilerin blockchain üçlemesi dediği dev bir zorluk yatıyor. Yani bir sistemi aynı anda hem ışık hızında ölçeklenebilir, hem sarsılmaz derecede güvenli, hem de tamamen merkezisiz yapmak neredeyse imkansız gibi bir şey. Genelde birinden kazanınca diğerinden kaybetmek zorunda kalıyorsunuz.
İşte tam da bu soruna kafa yoran Google ve Microsoft gibi teknoloji devlerinin mutfağından çıkıp gelmiş iki mühendis, Illia Polosukhin ve Alexander Skidanov, NEAR protokolü kuruyor. Vizyonları ise aslında çok basit, tıpkı interneti kullanırken alttaki protokolleri, kabloları düşünmediğimiz gibi blockchain'i de görünmez kılmak.
Aslında NEAR'ın bütün felsefesini, bütün hayalini şu tek cümlede görebiliriz. Öyle bir Web üç geleceği ki son kullanıcı olarak hangi ağdasınız, hangi teknolojiyi kullanıyorsunuz, bunları hiç dert etmiyorsunuz. Her şey arka planda tıkır tıkır işliyor. Peki bu kadar iddialı bir vizyonu nasıl hayata geçirmeyi planlıyorlar? Lafı fazla uzatmayalım, hadi gelin kaputu bir aralayıp motorun en önemli iki parçasına bakalım.
Karşımızda ilk sihirli kelime sharding. Bu NEAR'ın ölçeklenebilirlik sorununa bulduğu dahiyane bir çözüm. Çok basitçe anlatmak gerekirse, ağı aynı anda birden çok iş yapabilen daha küçük parçalara, yani shardlara bölüyor. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Ağ ne kadar kalabalıklaşırsa o kadar yavaşlamak yerine tam tersine o kadar hızlanıyor.
Bu süreci en iyi bir otoyol metaforuyla anlayabiliriz. Düşünün ki trafikteki araba sayısı, yani ağdaki işlem sayısı artıyor. Sistem bunu görüp otomatik olarak yeni şeritler, yani yeni shardlar açıyor. Sonuç, trafik sıkışıklığı yerine herkesin vızır vızır ilerlediği daha hızlı ve akıcı bir yol. İkinci büyük olaysa zincir soyutlama. Bu, NEAR'ın Web üçün işletim sistemi olma hedefinin tam kalbinde yatıyor. Fikir şu, sizin tek bir NEAR hesabınız var ve bu hesapla istediğiniz her uygulamayı kullanabiliyorsunuz. O uygulamanın arka planda Bitcoin'le mi, Ethereum'la mı çalıştığını bilmenize, düşünmenize gerek kalmıyor, bütün karmaşıklık sizden soyutlanıyor.
Ve işte bu, basitlik vizyonunun en somut, en elle tutulur kanıtı. O korkunç cüzdan adresleri tarih oluyor, yerine isminiz nokta near gibi e-posta adresi kadar basit, akılda kalıcı, insani hesap isimleri geliyor. Bu, kulağa küçük bir değişiklik gibi gelse de teknolojinin milyonlarca insana ulaşması için atılmış dev bir adım. Peki, tüm bu harika teknolojiyi, bu ekosistemi ayakta tutan ve çalıştıran yakıt ne? Şimdi de gelin bu motorun yakıtı olan NEAR token'ına ve ekosistemdeki hayati rolüne bir göz atalım. NEAR token'ının bu ekosistemde aslında üç temel görevi var. Birincisi, tabii ki ağdaki işlemler için ödenen ücretler, yani gaz. İkincisi, tokenlarınızı sisteme kilitleyerek, yani stake ederek ağın güvenliğine katkıda bulunmak. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi ise protokolün geleceğiyle ilgili alınacak kararlarda oy hakkına sahip olarak yönetişime katılmak. Şimdi, token'ın ekonomisinde çok ama çok ilginç bir mekanizma var. Ağda yapılan işlemlerden toplanan ücretlerin büyük bir kısmı, tam olarak yüzde yetmişi yakılıyor. Yani yok ediliyor. Eğer ağ çok popüler olur ve çok fazla kullanılırsa bu yakılan token miktarı yeni üretilen token miktarını geçebilir. Bunun Türkçesine toplam NEAR arzı zamanla azalabilir, yani varlık potansiyel olarak deflasyonist bir karaktere bürünebilir. Şunu anlamak çok önemli. NEAR kendi fanusunda yaşayan bir proje değil. Aksine Aurora ve Rainbow Bridge gibi köprülerle Ethereum gibi devasa bir ekosisteme kapılarını sonuna kadar açıyor. Üstüne bir de Google Cloud gibi devlerle yaptığı ortaklıklarla kurumsal dünyadan da ne kadar ciddi destek aldığını gösteriyor. Tamam, teknolojiyi anladık, ekosistemi gördük. Peki tüm bu parçalar birleştiğinde NEAR'ı gelecekte ne bekliyor? Gelin madalyonun iki yüzüne de bakarak dengeli bir değerlendirme yapalım.
Bu tablo aslında bize resmin bütününü çok güzel gösteriyor. Güçlü yanlarına bakınca sharding gibi gerçekten üstün bir teknoloji ve kullanıcı dostu bir yaklaşım görüyoruz. Ama madalyonun diğer yüzünde Ethereum gibi devlerin yarattığı o ağ etkisini kırmak ve inanılmaz kalabalık bir pazardaki yoğun rekabet gibi ciddi zorluklar ve tehditler de var.
Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra akıllara o büyük soru geliyor. Sahip olduğu teknoloji, vizyon ve ekosistemle NEAR, o iddialı hedefine ulaşıp gerçekten de Web üçün o görünmez, herkesin kullandığı işletim sistemi haline gelebilir mi? Bunu bize zaman gösterecek.